Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde 9. sınıf kimya ders kitabı sayfa 197, 198, 199 ve 202 soruları cevaplayacağız. Yani aslında sayfaların bazıları birbirinden bağımsız ama hepsini birleştirmek istedim. Bazen böyle istiyorsunuz. Ben de sizin istediğiniz gibi yapmaya çalıştım. Sayfa 197'deki sorulardan başlıyorum arkadaşlar. Birinci soru. Sis tabakalarının ormanlık bölgelerde daha sık görülmesinin sebebi ne olabilir? Cevabımız ağaçlar yüksek nem ve su buharı salar. Yani terleme yoluyla diyebiliriz. Geceleyin hızlı soğuma ile yoğunlaşma kolaylaşır ve orman zemini nemi tutarak sis oluşumunu destekler. Kısaca cevabı böyle arkadaşlar. İkinci soru. Moleküller arasındaki bu çekim kuvvetlerinin canlı hayatı üzerindeki etkisi nedir? Yani metinde bahsedilen çekim kuvvetlerinden bahsediyor. Şöyle cevabımız arkadaşlar. Moleküller arası çekim kuvvetleri suyun damla ve bulut halinde bir arada kalmasını sağlayarak yağış oluşumunu mümkün kılar. Bu sayede canlılar için gerekli olan su döngüsü devam eder ve yaşam sürdürülebilir halde kalır. Üçüncü soru. Ülkemiz için ağaçlandırma çalışmalarının önemini metin ile ilişkilendirerek açıklayınız. Cevabımız şöyle. Metinde açıklandığı gibi ormanlar su molekülleri arasındaki çekim kuvvetleri ve bitkilerin terleme yoluyla oluşturduğu yüksek nem sayesinde bulut ve yağış oluşumunu destekler. Bu nedenle ülkemizde yapılan ağaçlandırma çalışmaları yağışların artmasına, kuraklığın azalmasına ve su kaynaklarının korunmasına katkı sağlar. Aynı zamanda küresel ısınmanın etkilerini azaltarak iklim dengesinin korunmasında önemli rol oynar. Evet, cevabımız bu şekilde. <clears throat> Sayfa 197 bitti arkadaşlar. Sayfa 198 var. Burada etkinlik 2.7 arkadaşlar. Batmayan böcek var burada. Soru yok bu sayfada arkadaşlar. Birinci yönergemiz var. Verilen açıklama ve görsellerden faydalanarak soruları cevaplayınız demiş arkadaşlar. Sayfa 199'da sorularımız mevcut. Oradan devam edelim arkadaşlar.
199'da birinci soru arkadaşlar. Sizce böceğin batmadan su yüzeyinde kalmasını sağlayan etken nedir? Cevabımız şöyle arkadaşlar. Böceğin batmadan su yüzeyinde kalmasını sağlayan etken su molekülleri arasındaki çekim kuvvetlerinin oluşturduğu yüzey gerilimidir. Bu kuvvet su yüzeyinin esnek bir zar gibi davranmasına neden olur ve böceği taşır. Cevabımız böyle. İkinci soru. Suyun üzerine dikkatlice bırakılan bir ataşın resimdeki gibi batmadan yüzeyde kaldığını gözlemleyebilirsiniz. Ataşın yoğunluğu suyunkinden fazla olduğuna göre ataşın suyun yüzeyinde batmadan kalmasını sağlayan etken sizce ne olabilir? Şöyle cevabımız arkadaşlar. Ataşın yoğunluğu sudan büyük olmasına rağmen su molekülleri arasındaki çekim kuvvetlerinin oluşturduğu yüzey gerilimi sayesinde su yüzeyi esnek bir tabaka gibi davranır ve ataşın batmasını engeller. Evet, cevabımız bu şekilde arkadaşlar. Yani yüzey gerilimi tamamen. Üçüncü soru. Ataş dik bir şekilde bırakıldığında suyun içine doğru batıyor. Kütlesi ya da yoğunluğu değişmediğine göre ataş neden suya batmaya başlamıştır? Yani bir önceki soruda batmıyordu, yatay duruyordu. Şimdi dik duruyor, batıyor. Bunun sebebi. Cevabımız şöyle üçüncü soruda. Ataş dik bırakıldığında suyla temas eden yüzey alanı azalır. Yüzey gerilimi ataşı taşıyamaz hale gelir ve bu nedenle ataş suya batmaya başlar. Cevabımız böyle arkadaşlar. İkinci yönerge. 25 santigratta civanın yüzey gerilimi 480, suyun yüzey gerilimi ise 72'dir. Civanın yüzey gerilimi suyunkinden çok daha yüksektir. Yüzey gerilimi farklı olan bu iki sıvı ile ilgili görselleri inceleyerek soruları cevaplayınız demiş. Birinci soru. Civa ve suyun deney tüpünde duruş biçimleri neden farklıdır? Cevabımız şöyle arkadaşlar. Civa ve suyun deney tüpünde duruş biçimleri cam ile olan moleküller arası etkileşimlerinin farklı olmasından kaynaklanır. Su camla güçlü çekim oluşturduğu için cam yüzeyine tutunur ve iç bükey yüzey oluşturur. Civa ise camla zayıf etkileştiği ve kendi molekülleri arasındaki çekim daha güçlü olduğu için dış bükey yüzey oluşturur. Evet, cevabımız bu şekilde. İkinci soru. Civanın kendi atomları arasındaki çekim kuvvetleri kohezyon ile civayla cam arasındaki çekim kuvvetlerini adezyon karşılaştırınız.
Cevabımız şöyle arkadaşlar ikinci soruda. Civada atomlar arasındaki çekim kuvveti civa ile cam arasındaki çekim kuvvetinden daha büyüktür. Bu nedenle civa kendi atomlarını bir arada tutar, cama yayılmaz ve dış bükey yüzey oluşturur. Cevabımız bu kadar. Üçüncü soru. Bir sıvının tüpte iç bükey ya da dış bükey görünmesini yüzey gerilimiyle açıklayınız. <clears throat> Şöyle arkadaşlar cevabımız. Üçüncü soru. Yüzey gerilimi ve sıvı cam arasındaki etkileşimin büyüklüğüne bağlı olarak sıvı iç bükey ya da dış bükey görünür. Adezyon kuvveti yüzey geriliminden büyükse sıvı cam yüzeyine yayılır ve iç bükey. Yüzey gerilimi daha büyükse sıvı toplanır ve dış bükey görünür. Evet, cevabımız bu şekilde arkadaşlar. Bu sayfada da sorular bitti arkadaşlar. Sayfa 200'e geçiyoruz arkadaşlar. <coughs> Özür dilerim. Sayfa 200'de birinci ve ikinci soruları civa ve suyla ilgili verilen görselleri inceleyerek cevaplayınız demiş arkadaşlar. 25 santigratta civanın yüzey gerilimi 480, suyun yüzey gerilimi ise 72 demiştik. Görsellerimiz mevcut. Birinci soru arkadaşlar. Cam bir yüzeye civa ve su damlatıldığında suyun yüzeyde yayıldığı, civanın ise yayılmayıp yüzeyi ıslatmadığı görülmektedir. Bu durumu iki sıvının yüzey gerilimleri ile açıklayınız. Cevabımız şöyle arkadaşlar. Suyun yüzey gerilimi civaya göre daha küçük olduğu için cam yüzeye tutunur ve yayılır. Civanın yüzey gerilimi çok büyük olduğundan kendi tanecikleri arasındaki çekim baskındır. Bu yüzden yüzeyi ıslatmaz ve yayılmaz. İkinci soru arkadaşlar. Yüzey gerilimi fazla olan sıvıların kendi molekülleri arasındaki etkileşim, kohezyon yani etkileşim mi yoksa cam ile olan etkileşimi adezyon mu daha fazladır? Açıklayınız demiş. Cevabımız yüzey gerilimi büyük olan sıvılarda sıvı moleküllerinin birbirini çekme kuvveti kohezyon sıvının camla olan çekiminden daha büyüktür. Bu yüzden sıvı damla halinde kalır, yüzeye yayılmaz ve yüzeyi ıslatmaz. Cevabımız böyle olacak. Üçüncü soru arkadaşlar. Bir sıvının yüzey gerilimi ile kılcallık özelliği arasında nasıl bir ilişki vardır? Görselleri kullanarak açıklayınız.
Üçüncü sorunun cevabı da şöyle arkadaşlar. Kılcallık sıvının yüzeyi ıslatma eğilimine bağlıdır. Su gibi yüzey gerilimi daha düşük ve camla etkileşimi güçlü sıvılar cam yüzeyine tutunarak kapiler boruda yükselir. Civa gibi yüzey gerilimi yüksek olan sıvılar ise camı ıslatmadığı için kapiler boruda yükselmez, seviyesi düşer. Evet arkadaşlar, cevabımız bu şekilde. Evet arkadaşlar, dersimizi burada bitirmiş olduk. Tüm soruları, tüm sayfaları cevapladık. Başka sorumuz kalmadı. Dersimiz burada bitmiş oldu bundan dolayı. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Derslerinizde başarılar diliyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.